Yutkunamama, boğazda şişkinlik, acı, kızarıklık, yanma gibi sağlık problemleriyle birlikte kendini gösteren ve özellikle kış aylarında can sıkıcı bir hal alan boğaz ağrısı, çeşitli hastalıklar ve çevresel faktörler dolayısıyla ortaya çıkabiliyor. Doğadaki Sağlık ekibi boğaz ağrısına iyi gelen şifalı bitkileri ve doğal yöntemleri sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evde doğal ve bitkisel yöntemlerle bu soruna çözüm bulmak isteyenler, boğaz ağrısına ne iyi gelir, evde doğal yöntemlerle nasıl geçer sorularına yanıt arıyor. Boğazda bir enfeksiyon gelişmiş olması ağrı problemini doğurabileceği gibi bu durum farklı hastalıkların belirtisi olarak meydana gelmiş de olabilir. Özellikle boğaz ağrısına ne iyi gelir yutkunamıyorum diyenler ve yutkunma zorluğu problemine öksürük, boğazda yanma, şişkinlik gibi sorunların eşlik ettiği durumlar için mutlaka öncelikle bir doktor görüşüne başvurulmalıdır. Bir taraftan doktorunuzun tavsiyelerine harfiyen uyarken, diğer taraftan da doğada bizlere sunulan şifalı bitkilerden faydalanabilirsiniz. Şimdi gelin sözü fazla uzatmadan boğaz ağrısına iyi gelen besinlerin hangileri olduğuna birlikte bakalım. 1. Adaçayı. Boğaz ağrısına iyi gelen doğal tedavi yöntemleri arasında adaçayı sayılabilir. Mukozayı koruyucu bir tabaka şeklinde kaplayan adaçayı, gargara yapıldığı takdirde daha etkili olur. Adaçayının yapraklarında bulunan uçucu bileşenler, ağız ve boğaza yerleşen enfeksiyon ve iltihapları gidermeye yardımcı oluyor. Fakat uçucu bileşenlerden etkin bir şekilde yararlanabilmek adına demleme tekniği de büyük önem taşıyor. Bir bardak kaynamış suya bir tatlı kaşığı kadar adaçayı ilave edip 10-15 dakika ağzını kapatarak demlenmesini bekleyin. Sonra adaçaylarını süzüp afiyetle için. Adaçayından günde 2 fincandan fazla tüketmemeye özen gösterin. 2. Rezene. Boğaz ağrısına iyi gelen çaylardan bir tanesi de rezene çayıdır. Boğazdaki iltihabı gidermesinin yanı sıra güçlü bir balgam söktürücü bitki olarak bilinen rezene, boğaz ağrısının yanı sıra bu soruna eşlik eden öksürük probleminin sonlandırılması için de iyi bir seçenektir. 3. Nane. Boğaz ağrısına ne iyi gelir sorusuna yanıt olabilecek çaylardan biri de nanedir. Özellikle geçmeyen boğaz ağrısı sorunlarına nane çayı iyi gelebilmektedir. Nane, içerisinde boğaz ağrısını ve öksürükleri hafifleten mentol içermektedir. Ayrıca iyileşmeyi teşvik edebilecek antibakteriyel ve antiviral özelliklere sahiptir. Doktorlar tarafından nane çayı, özellikle soğuk algınlığı ve benzeri hastalık dolayısıyla ortaya çıkan boğaz ağrısının tedavisinde önerilmektedir. Günde 1-2 fincan nane çayı içebilirsiniz. 4. Nar kabuğu. Narın kabuğunda bulunan polifenolik bileşenler, boğaz enfeksiyonlarına neden olan bakterilerin etkinliğini azaltarak boğaz ağrısına iyi gelebilmektedir. Nar kabuğunu yemek yerine kurutup çay olarak tüketmek daha sağlıklıdır. 2 çay kaşığı kurutulmuş nar kabuğunu üzerine 1 su bardağı sıcak su ilave ederek kapalı ve mümkünse cam bir fincanda 10 dakika demleyerek içebilirsiniz.
5. Karanfil. Karanfilin içerisinde bulunan faydalı uçucu bileşenler boğazdaki yanmayı gideriyor. Ağız ve boğaz yolu enfeksiyonlarında karanfil antiseptik ve ağrı giderici olarak görev alıyor. Çiğneyerek tüketebileceğiniz gibi günlük olarak içilen çayların içerisine de karanfil ilave edebilirsiniz. 6. Meyan kökü. Boğaz ağrısı için ne iyi gelir sorusuna doğal çözüm arıyorsanız, meyan kökü çayı size iyi gelebilir. Hem virüs hem mikroplara karşı etkili olan meyan kökü, boğazda bulunan balgamın sıvılaşmasını sağlayarak atılmasına yardımcı oluyor. 3 bardak suya 3 tatlı kaşığı meyan kökü ilave edip 15 dakika demledikten sonra her gün bir fincan içebilirsiniz. Meyan kökü çayını aşırı tüketmemeye lütfen dikkat ediniz. 7. Papatya. Boğaz ağrısına faydalı bitkilerden biri de papatyadır. Papatya çayı özellikle yutkunurken boğaz ağrısı yaşıyorsanız bu ağrıyı doğal olarak yatıştırır. İltihap karşıtı ve antioksidan özellikteki papatya çayı ayrıca soğuk algınlığı semptomlarını da azaltmaya yardımcı olmaktadır. Aynı zamanda ağrıdan dolayı sesiniz kısıldıysa papatya çayı bunu da düzeltmeye yardımcı olabilmektedir. 8. Zerdeçal. Boğaz ağrısına karşı zerdeçal da iyi bir yardımcıdır. Zerdeçal çayı antiseptik, antioksidan ve iltihap giderici özelliklere sahiptir. Bu özellikleri ile boğaz ağrısı ve soğuk algınlığının diğer semptomlarından kurtulmanıza da yardımcı olabilir. 9. Yeşil çay. Boğaz ağrısını azaltmakta etkili şifalı bitkilerden yeşil çay, amino asit, vitamin ve minerallerle doludur. Soğuk algınlığından ve gripten dolayı oluşan halsizliği gidermeye yardımcı olan yeşil çayınıza bir çay kaşığı bal veya tarçın ekleyerek tüketebilirsiniz. Araştırmalar, yeşil çayla gargara yapıldığında boğaz ağrısına iyi geldiğini göstermiştir. Yeşil çay aynı zamanda bağışıklık sistemini güçlendirmeye de yardımcı olmaktadır. 10. Zencefil. Zencefil, iltihap önleyici özellikleriyle bilinmektedir. Antibakteriyel özellikleri sayesinde boğaz ağrısı ile ilişkili iltihabı ve enfeksiyonları tedavi edebilir. Zencefil çayını içerken içerisine tarçın ve bal da ekleyebilirsiniz. Zencefil çayı ayrıca vücut ısısını ve ateşi düşürmeye de yardımcı olabilir. Hastalıkla beraber oluşan halsizlik sorunlarına iyi gelebilir. Bunun yanında adet ağrıları için de kullanılabilir. Terlemeye yardımcı olarak mikropların vücuttan atılmasını sağlayabilir. Bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklardan korunmanıza yardımcı olabilir. 11. Hatmi kökü. Boğaz ağrısı problemini yatıştırmakta etkili, şifalı bitkilerden hatmi kökü çayı, boğazınızdaki mukusun gevşemesine yardımcı olmaktadır. Gevşek bir mukus, daha kolay öksürebilmenizi sağlar. Bu sayede boğazı tahriş eden kuru öksürükten kurtulabilirsiniz. 12. Kaygan karaağaç. Kaygan karaağaç çayı içeriğindeki müsilaj sayesinde boğazı kaplayan ve yatıştırabilen bir jel oluşturur. Bu sayede boğaz ağrısının azalmasına destek olan kaygan karaağaç çayı, boğaz, mide, bağırsak ve iç dokularda bulunabilen iltihaplı mukoza dokularının iyileşmesine de destek olur. Ayrıca kaygan karaağaç çayı, ishal gibi rahatsızlıkların da iyileşmesine destek vermektedir. Boğaz ağrısına iyi gelen besinleri anlattık. Sizlerden son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyoruz.
Güzel gülücüklerle dolu, mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.